Aşık olmak meselesi, aşk bizim için tamamen artık beden algısı üzerinden kuruldu ya, ruh bitti, o ruh bağlantıları bitti.
Hı hı. Hı hı.
Böyle şey oluyorsun ya, biraz ütopik bir şey mi bu? Hayal etmeli miyim kızım için ve böyle şeyler hayal etmesine izin vermeli miyim? Yoksa oradan hiç heyecanlandırmamalı mıyım onu? Ve kendi mi keşfetmeli, bunu kendi mi deneyimlemeli diye böyle bir anne olarak şey oluyorsun. Hani istersin ya çocuklarınla ilk aşkını konuşmak, ilk kalp çarpıntısını konuşmak.
İstemez miyim?
Ben hiçbir zaman soramıyorum Melisa'ya bunu. Ali canavarı aralarda soruyor, Melisa aşık mısın, biri var mı falan diye. Ben böyle kocaman yutkunuyorum. Ne diyecek, ne cevap verecek diye.
Ama olacak bu.
Umarım karşılığı da olur bir gün. Çünkü yani her genç aslında bunu bir kere mutlaka yaşıyor, platonik aşk dediğimiz şeyi. Söz konusu özel ihtiyaç sahibi bir birey olduğunda sanki ömür boyu platonik aşk yaşayacakmış ve oradan hep yaralı kalacakmış gibi bir duygum var. Çok acımasız oluyor olabilirim, bilmiyorum.